Hasan abi evrakların geldi Tabii. bende. Tabii. Duyuyor musun beni? Hanımın ee, şey <laughs> <laughs> maaşı geldi bir abi. Bitti. <laughs> bitti bitti. Selam. Ne yapıyorsunuz? Ne haber Mehmet? İyi abi sen ne yapıyorsun? Eyvah Emine sağ. Emine sağ. Burada. <laughs> e ama arkasını ip alcan. Böyle tepeden varmış, onlardan gedi. Ha. <laughs> Al canım. Ay, İyi günler. Hoşçakalın. Öcü geliyor. Öcü. Afli abla tamam mı? Tamam geliyordu. Umut'un sona gelsin. Görüşürüz. Hoşçakal. Şile kız beni. Yalnız şunu beyaz takıyordun da öyle oldu. Aa işte bak aa, asla. <laughs> beyaz herkes takıyor sırada. Siz vatandaş hayır, beyaz hayır, takıyor. Hayır. <gülüyor> Her zaman bir şıklım Bir ara ver bir fotoğraf Senin göbekten olmaz bana. Çekerim içime. <laughs> ha tamam o zaman oldu. Kim <laughs> Bir gün önceden geldi. He, ne yapıyorsun? Eyvallah, ben de ne yapacaktım bu Bu ne film? Hayır, gerek ben verdiğim zaman gerek yok. He. E, Cuma günü tekrar gelebiliriz. Ay, çıkarım şu nefes alım. Ayakkabılarımla bayıldım. Allah seni nezardan Neden? Ah canım köyüm benim. Mis mis tertemiz. Bak. Biberiyesi. Oh. Suyu çeşmesi her şey çok güzel köyde Her şey. Maşallah ne vermiş ya. Baksana. Öpen adam. Meyve öpen adam. Çatlamış şurada. Bak. Özlerin uykuyla barıştı sanma. Sen gittin gideli dargın sayılır Gözlerim uykuyla barıştı sanma Sen gittin gideli dargın sayılır Ben de bir zamanlar sevildim ama Seninki düpedüz vurgun sayılır ben de bir zamanlar sevildim ama Seninki düpedüz vurgun sayılır Ra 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 ne kadar zulmetsen ah etmem sana Her iki cihanda gül kana kana ne kadar zulmetsem ah etmem sana Her iki cihanda gül kana kana Seninle cehennem ödültür bana Sensiz cennet bile sürgün sayılır Efendim Ha tamam evrağınız geldi ben getireceğim evrağı size. Tamam. Tamam abla. Tamam görüşürüz. Hoşça kalın. Ne yapıyorsunuz? Türkiye'nin en renkli muhtarlarından birisiniz. Çok seviniz var. Programlar yapıyorsunuz. Oldukça büyük izlenmelere ulaşıyor. Nasıl başladı muhtarlık maceranız? Sizin bu renkli kişiliğiniz insanlar tarafından nasıl bulunuyor? Seviliyor mu? Valla zaten sorayım. zaten ben köyde meydanda otururken muhtar olmamdan önce de kim gelse böyle köye misafir önce ben koşar hoş geldiniz derdim. İşte Böyle köyün organize işleriyle ilgilenirdim. Sonra halk ya dediler işte sen niye muhtar olmuyorsun muhtar? Adi hiç, hiç düşünmüyordum yani aklımın ucundan hiç geçmedi muhtarlık. Sonra e, gemlikte oturan karacaliler var, bir kahveler var onların eski pazar caddesinde. Onlar karar vermişler ya demişler işte biz Köksal'ı muhtar yapalım İşte köyün işte ilgilenir yapar falan. Sonra işte bir arkadaşla beraber girdik adaylara. Şükürler olsun yani çok oy potansiyeli olarak aldım. 5 yıldır muhtarım 6. senem 2. dönemim. Allah'ıma şükürler olsun çok iyi gidiyor. Seviliyorsunuz efendim ayrıca yani giyiminiz, kuşamınız olsun diğer muhtarlar onunla farklı renkli bir kişiliğiniz var. Bunu nasıl buluyorlar çevrenizdeki insanlar? Yani ben e, resmi dairelere de sakın saygısızlık olmasın kot pantolonla ya da şortla da gidebiliyorum. Yani insanın tamam dış görünüşü ama içi önemlidir yani niyeti önemlidir. Hı -hı. E, ben çok renkli bir kişiliğe sahibim. Hayatımda da, evimde de böyleyim. İşte her gittiğim yere de bunu yansıtıyorum. Şimdi e, Gemlik Life kanalımız var Gemlik'te. Hı. İşte oradan bir teklif sundular bana. ya yani muhtarım dediler böyle köy işte köy gezelim, köyleri tanıtalım. İşte sen çok renkli kişiliğe sahipsin işte. Sen bu işi yaparsın. Maşallah daha geçen gün 16. bölümü çektim. Hı. 16 haftadır gayet çok güzel gidiyor. Farklı bir özelliğiniz var efendim sizin. Şarkı da söylüyorsun hani var. Evet, e, Bursa Büyükşehir Çalgıcı Mektebi Roman Orkestrasında bir e, Bursalı muhtar arkadaşlar bir kora kurdular tabi e, belediyenin bünyesinde. Ben de gittim katıldım. E, çok her yerde konser verdik. İşte, huzur evlerinde olsun, işte kimsesiz çocuklar yararını olsun, bütün ilçelerde e, çok güzeldi, çok keyifli geçti. Şimdi tabi pandemi dolayısıyla kaldırdık. İnşallah hedefimiz külliye. Külliye'de bir konser vermeyi istiyoruz. Sizi hiç dışarıdan tanımayan insanlar e, nasıl karşılıyor, ne diyorlar? Şaşırıyorlar mı? Yoksa siz tanıdıktan sonra ne hissediyorlar? <laughs> Vallahi önce... Var mı başınızdan geçen ilginç bir anınız? Önce birbirlerine soruyorlar ki gerçekten muhtar mı bu diye. Bana bana da soruluyor. Ya diyorlar siz muhtarmışsınız, nerenin muhtarısınız? Ben Etiler muhtarıyım diyorum esprili bir şekilde. inanmıyorlar Kimse muhtar olduğuma inanmıyor. Çünkü, özellikle köy muhtarı olduğumuza. Evet özellikle mahalle ve köy muhtarı olduğuma kimse inanmıyor. Ya diyorlar böyle muhtar olmaz. Hani bizim bildiğimiz çizginin dışında bir muhtar. Rengarek bir muhtar. İşte şarkı sokaklarda şarkı söyleyen insan. Herkesin kapısını çalan muhtar. E herkesle yani haşır neşir çocukla çocuk, yaşlıyla yaşlı. Ile yaşlı. İşte herkese sevgisini kazanmaya çalışıyoruz. Allah'ımıza çok şükür bunu da kazandık.